Sayın Başkanlarım, değerli hocalarım, sevgili arkadaşlar. Akdeniz Üniversitesi Avrasya Araştırmaları Topluluğu olarak düzenlemiş olduğumuz Horasan'dan Anadolu'ya Alevilik adlı konferansımıza hoş geldiniz. Programa başlamadan önce sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, dava arkadaşları ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. İlk olarak açılış konuşmalarını yapmak üzere Avrasya Araştırmaları Topluluğu Başkanı Sayın Mustafa Koçyiğit'i kürsüye davet ediyorum.
Sönmeden yurdumuzun üstünde tüten en son ocağın harlayıcısı Sayın İl Başkanım, aydınlık ve güçlü Türkiye yolunda gecesini gündüzüne katarak çalışmalarını yürüten değerli akademisyen hocalarım, Türk kamuoyunun vicdanını ortaya koymak için çalışan sivil toplum kuruluşlarımızın değerli yöneticileri, son Türk devletinin ebediyete kadar yaşaması için birlikte amfilerde diz, dirsek çürüttüğümüz değerli öğrenci kardeşlerim. Hepiniz konferansımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Milli birlik ve bütünlük ilkelerini adeta yemin etmişçesine ilkelerimiz arasına koyduğumuz günden bugüne çalışmalarımızda bu olgular üzerinde çalışıyoruz. Bu manada bu bahsettiğimiz olgular son günlerde ülkemiz için daha farklı bir anlam olmuş durumdadır. Bu sebepten dolayı konferansımızın bugünkü konusu Alevilik olmuştur. Alevi Türklüğü öyle ya da böyle tarihten gele-, gelen süreç içerisinde birçok kederlere ve ızdıraplara sahne olmuştur. Ancak her ne olursa olsun şu günlerdeki hakaretlere hiçbir zaman uğramamıştır. Alevi kardeşlerimiz öyle ya da böyle gözyaşlarına maruz kaldı da hiçbir zaman teröristlerle bir tutulmamıştı. Kerbela hiç bu, hiç bu denli hakarete uğramamıştı. Bu sebepten dolayı konferansımızın önemi bir kez daha ortaya çıkmış bulunmaktadır.
Bir takım kirli senaryolar, bir takım olaylar sonucunda kutsal olan Sünnilik ve Alevilik kavramları öz manalarından uzaklaştırılmış, soysuzlaştırılmış ve adeta düşman birer kamplar haline gelmiştir. Öncelikle bu sebepten belirtmeliyiz ki bizler bu kavramları olduğu gibi kutsiyetiyle kabul ediyoruz. Yani bizler ne kafa kesen yobazlarız ne de kızıllık rüyası gören çakallarız. Biz Hazreti Ebu Bekir'in sadıklığına, Hazreti Ömer'in adaletine, Hazreti Osman'ın yumuşak ahlakına ve Hazreti Ali'nin alimliğine talibiz. Bizler Yavuz Sultan Selim'i de Şah İsmail'i de sevecek büyüklükte yüreklere sahibiz. Üstad Seyit Ahmet Arvasi Hazretlerinden ilhamla şunları söyleyebiliriz ki, Orta Asya Türklüğü yaşam değerlerine oranla bir takım tasavvuf yollarını seçmiş ve bunlar Hazreti Ebu Bekir'in yolundan gitmiştir. Ancak hiçbir zaman bu tasavvuf kolları Allah'ın arslanı Hazreti Ali Aleyhisselam'ın ters gözle bakar durumda olmamıştır. Bu sebeple oluşan bu suni sorunlara bizler vatanımızdan vazgeçmeden, insanımızdan caymadan, milletimizden kopmadan çözmenin taraftarıyız. Çünkü biz Alevi kardeşlerimizle Allah'ımız birdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birdir. Bizim kitabımız birdir. Bizim kıblemiz birdir. Bizim dileğimiz, bizim dinimiz, bizim dilimiz birdir. Vatanımız ve ülkümüz birdir. Avrasya Araştırmaları Topluluğu olarak bu cehalet, fitne, fesat ve devşirme zihniyeti yangınlarına karşı yangına su götüren karınca olmayı seçmiş bulunmaktayız. Bu yolda bana yol arkadaşlığı eden topluluğumuzun tüm yönetici kardeşlerine, bir takım sağlık sorunlarını bertaraf edip buralara kadar gelen Sayın Selcan Taşçı Hanım'a ve topluluğumuzun yapmış olduğu her etkinlikte bizlerin arkasında duran akademik danışmanımız Sayın Yasin Özkara hocamıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Alevi Türklüğünün Horasan'dan başlayıp Anadolu'ya dek süren yolculuğunu anlatmak üzere Yeniçağ Gazetesi yazarı Sayın Selcan Taşçı Hanımefendi'yi kürsüye davet ediyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz hepiniz. Çok değerli hocalarımız var burada. Türk Ocakları'nın ve Ülkü Ocakları'nın il başkanları ve yöneticileri burada. Bütün öğrenci arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Ee, normalde benim yazmaktan da konuşmaktan da çok keyif aldığım bir konu bu. Çünkü çok fazla, hani ne kadar çok üzerine konuşursak, hani normalleştirme diye bir sözcük kullanılıyor ya son dönemde sıkça. Bunu da artık e, bir tabuya dönüştürülen bilinçli olarak bu konuyu da normalleştirebiliriz diye düşünüyorum. Ama yazık ki zamanlama olarak çok e, kötü, talihsiz bir döneme denk geldi bu söyleşi. Yaklaşık yirmi gün önce çok ciddi bir trafik kazası geçirdim. Çok da e, ağır ilaçlar kullanıyorum. Dolayısıyla böyle oldukça sık notlardan e, faydalanmak zorunda kalabilirim. Şimdiden özür diliyorum hepinizden. E, konuya geçmeden önce o kazanın etkisiyle önce bir benzer facialar yaşayanlar varsa bilirler ama bir hayat dersi <laughs> kısacık vereyim size. E, ben o anda, e, kazayı geçirdiğim anda en çok o birkaç saniyelik aralıkta keşke dedim. Dolayısıyla çok sık söylerler normalde ertelemeyin hayatı diye ama e, hepinizin yaşları çok genç, çok uzun ve sağlıklı bir gelecek olur umarım önünüzde. Ama siz yine de ertelemeyin. E, anı mümkün olduğunca doğru bir şekilde mutlu olabileceğiniz, size huzur verecek, sevdiklerinize huzur verecek şekilde yaşamaya özen gösterin. Bir de çok fazla küskünlükleri, dargınlıkları uzatmayın. Özellikle aile fertlerinizle. Bu o kazadan bir hayat dersi olsun benden size. Konu Alevilik. Ee, Horasan'dan Anadolu'ya Alevilik. Bugünlerde çok e, güncel bir tartışmanın da işte Dersim polemiği, Seyit Rıza polemiği biliyorsunuz. Onların da aslında e, paralelinde değerlendirilecek, hatta tam da merkezinde değerlendirilebilecek bir konu. Horasan'dan Anadolu'ya diye e, benim yayınlanmış bir kitabım var. Ona da atıfla böyle bir başlık koyduğu için arkadaşlar çok özetle tarihi süreci belki biraz anmak, anlatmak gerekiyor. E, Alevilik nedir, ne değildir üzerine konuşmak doğru mu? Ben çok fazla bilmiyorum. Sadece Alevilik değil, bütün inanç sistemleri için aynı şey geçerli. Çünkü şöyle bir durum var. Bir insan ben buna inanıyorum ya da ben böyle inanıyorum dediği andan itibaren aslında çok fazla üzerine söylenecek söz, ortaya koyulabilecek bir itiraz ya da tartışılacak bir şey yok. E çünkü söylediği gibi o öyle inanıyor ve insanların inançlarına müdahale etme hakkımız yok hiçbirimizin. Ben böyle düşünüyorum en azından. Ama e, nasıl doğmuştur'a belki bakabiliriz. Alevilik çok fazla böyle e, toplumda konuşulduğu ya da dayatıldığı, algılatılmak istendiği gibi Bir inanç, e, İslamiyet'in içerisinde doğmuş bir inanç farklılaşması değil aslında. Siyasi olarak e, nitelendirilebileceğimiz bir süreçten geçerek e, meydana çıkmış bir duruş, bir tavır. E, kökenini çoğunuz konuyla ilgilenen birçok insan biliyordur. İlk halife seçiminde Hazreti Muhammed'in e, vefatından sonra, hatta vefatından sonra da değil, hasta yatağındayken başlayan, e, ondan sonraki e, temsilcinin kim olacağı ile ilgili e, tartışma akabinde gelişmiş bir konu. Aleviler de e, ilk halife seçiminde özetle Hazreti Ali'den yana taraf olan insanlar olarak e, doğuşlarını en azından böyle tanımlayabiliriz. Ama dediğim gibi bu taraf olma durumu kesinlikle inanç eksenli bir taraf olma durumu değil. İşte hepinizin bildiği o e, veda hutbesinden sonra Hazreti Muhammed'in e, Gadir Hum'da Hazreti Ali'yi e, minbere çıkararak ben kimin Mevlasıysam Hazreti Ali de onun Mevlasıdır demesi. Akabinde hastalığının son günlerinde hasta yatağında bana bir e, kağıt kalem getirin de size bir yazı yazdırayım ki benden sonra ebediyen ihtilafa ve sapıklığa düşmeyesiniz ifadesinin Hazreti Ömer tarafından Kur'an var, e, Kur'an bize yeter denilerek belki onun işte devam ettirilmemesi. Aleviler bunu aslında ilk halife Hazreti e, Ali olacaktı, Hazreti Muhammed'in de gönlünden geçen dileği temennisi buydu şeklinde yorumluyorlar. E, ama e, Hazreti Muhammed'in defin, defni bile gerçekleşmeden meydana gelen bir toplantı var biliyorsunuz. O toplantıda da dediğim gibi inanç temelli değil, tamamen aslında siyasi, artık oluşmuş, kurulmuş e, oradaki İslam, e, İslami egemenliği belki hangi sınıfın, çünkü Arabistan'da çok ciddi bir sınıf çatışması var o güne dek devam eden, hangi sınıfın e, iktidarı ele geçireceği biçiminde e, meydana gelen bir çatışmanın ya da bir çekişmenin nihayetlenmesinden sonra ortaya çıkmış bir durum. İlk iki halife e, döneminde çok fazla su yüzüne çıkmasa da özellikle Hazreti e, Osman'dan sonra o çok böyle kavmiyetçi, çok Emevici, o saltanat düşkünü bambaşka bir yapının hakim olması e, Hazreti Ali taraftarlarını çok daha açıktan biraz da böyle e, ne diyelim Arap emperyalizmi, oluşmaya başlayan Arapçı emperyalizme karşı bir mücadeleye sevk ediyor. O da aslında siyasi muhalif bir tavır. Yine dini e, bir tutum değil, ibadet şekilleriyle ilgili bir itiraz değil vesaire. Ta ki işte e, o yaşadıkları Kerbela ve öncesinde yaşadıkları başka zulümlerden sonra e, camilerle ilgili Ortaya koydukları hassasiyete kadar. O da aslında e, anlaşılabilir has- bir hassasiyet diye düşünüyorum. Kınan, kınanacak değil, anlaşılabilir bir hassasiyet diye düşünüyorum. Aleviliğin ortaya çıkışı böyle. Dediğim gibi işte iktidarın, özellikle Hazreti Osman'la birlikte Emevi iktidarının emperyalist bir duruşu var. İşte diğer e, kendinden olmayanlara karşı zalim bir tutumu var. Ona karşı da bir muhalefet hareketi aslında Hazreti Ali e, taraftarlarının sonrasında devam ettiği. Kerbela'yı anlatmaya gerek yok. Apayrı bir zulüm, apayrı bir katliam. Öncesinde Hazreti Ali'nin katledilmesi olayı. Bunlar üst üste birike birike e, Hazreti Osman'a tepkide e, patlak veriyor diye e, değerlendirebiliriz. E, Aleviler sonrasında e, Emevi iktidarın Emevilere geçmesinden sonra doğal olarak bir e, tam olarak kaçışta değil belki ama o zulümden kendilerini kurtarmak için e, çok farklı coğrafyalara dağılmaya başlıyorlar. Ali taraftarları, Ehl-i Beyt ve ulaştıkları her yerde de Hazreti Emevilerle temsil edilen, iktidarda olan e, siyasi İslami anlayışı değil de aslında İslamiyet'in nüvesini, e, Hazreti Muhammed'le o ilk Kur- Kur'an-ı Kerim'den aldıkları özü yaşamaya ve gittikleri yerlerde de onu anlatmaya çalışıyor, onu anlatmaya başlıyorlar. Bu işte İslami, İslam'ı yaşamakta ortaya çıkan farklılıklar biraz ondan kaynaklanıyor. Burada çok şey, e, çok böyle temel bir duruş var. Benim çok hoşuma giden. Bu hem mezheplerle, tarikatlarla, e, bu mezhep çatışmalarını falan da aslında ben çok noktalayabilecek bir duruş. Kur'an-ı Kerim'in son ayeti vahyedildiği anda aslında din bitmiştir, tamamlanmıştır, sona ermiştir. Ondan sonra ortaya çıkan hiçbir yorum, ondan sonra hiçbir halife, ortaya koydukları hiçbir görüş, hiçbir e, dile getirdikleri hiçbir tavsiye o dinin üzerine konulamaz. Dolayısıyla onların üzerinden insanların e, taraflara ayrılması ve bunun üzerinden çatışması e, din mazeretini, ya biz bunu din, dinimiz için yapıyoruz, inancımız için yapıyoruz mazeretini aslında tamamen hükümsüz kılıyor. E, Maide suresinde de var. Bugün e, sizin dininizi tamamladım. Tamamlanmış bir şeyin üzerine e, neyin kavgasını, neyin savaşını veriyoruz? Herkesin demek ki birleşme, dinse eğer din kavgasıysa verilen, din savaşıysa herkesin uzlaşması e, gereken yer zaten Hazreti Muhammed'in vefatından sonra üzerine konulamayacak, üzerine yorum yapılamayacak şekilde orada bir ihtilafa düşülmesi çok yapay, çok suni geliyor bana. E, Türklerle İslamiyet'in peki teması nasıl oldu? Çünkü Anadolu'ya getireceğiz ya nihayetinde sonra Alevileri. yedinci yüzyıldan itibaren e, Kafkaslar üzerinden İran'da, Irak'ta, Suriye'nin kuzeyine yönelen göç hareketleriyle bu temas başlıyor. Hazreti Ömer döneminde Müslümanlarla ilk e, temas merkezleri Horasan ve Cürcan. Burada yaşayan Türklerin de aranızda zannediyorum Edebiyat Fakültesi'nde olduğumuza göre birçok tarihçi de vardır. Daha iyi biliyorlardır konuyu. Maniheizm, Budizm, Nasturilik gibi e, inanç sistemlerini belir-, benimsemiş durumda. O dönem oralarda yaşayan Türkler, şamanizm benimseyen Türklere ulaşması da Semerkant'ın fethiyle gerçekleşiyor İslamiyet'in. Abdülkadir İnan'ın bu konuda benim çok e, beğendiğim, çok yerinde bir tespiti var. Tarihi bir gerçektir ki diyor, İslam dini şamanist Türkler arasında hiçbir yerde görülmemiş bir süratle yayılmıştır. Din olarak mukavemet görmemiştir. Türklerin mukavemeti Orta Asya'da hakimiyeti elde tutmak için Arap devlet, tutmak isteyen Arap devletine karşı gösterilmiştir. Bu ayrımı çok iyi yapmak gerekiyor. Hani şey var ya işte, Türkler İslamiyet'i kılıçla, zorla kabul ettirildi, Türklere İslamiyet gibi bir söylem var. Aslında evet, Türkler e, Arap ordularının çok ciddi katliamlarına maruz kalmıştır o süreçte, doğrudur. Ama Türkler kitleler halinde İslamiyet'i kılıç zoruyla değil, kendi ana yurtlarında kendi özgür iradeleriyle benimsemişlerdir. Arap ordularının Türkistan'da gerçekleştirdiği katliamların temelinde sadece Türkler değil, oralara kaçan Ehl-i Beyt'le birlikte e, aslında Emevilerin az önce bahsettiğim işte o yayılmacı politikası, İpek Yolu üzerinde bulunan Türk şehirleri var, Buhara var, Semerkant var, çok zengin şehirler ve buraları aslında Emevi iktidarının amacı yağmalamak ve dini kullanarak din kılıfı altında buradan işte ganimet elde etmek. Ee, İslami bir hedeften söz edemeyiz dolayısıyla. Dini yaymak değil, hatta o dönemde halkı cizyeden muaf hale gelmemesi için İslamiyet'in yayılmaması yönünde bir çaba sarf ettiğini bile söyleyenler var Emevilerin. Bu e, söylediğim Emevilere karşı mukavemet sırasında, Türklerin mukavemeti sırasında biraz Ehl-i Beyt'le aslında bir kader birliği yapıyorlar. Yolları orada kesişiyor. İkisi de e, Emevi iktidarına karşı mücadeleye girişiyorlar. Dolayısıyla sonradan işte Anadolu'da Anadolu Alevileri dediğimiz e, kesimle Türkler arasında kaynaşma, yakınlaşma, İslamiyet'i de onlar aracılığıyla aslında kendi iradeleriyle dediğimiz onların e, anlattığı şekliyle benimsiyorlar. Kendi hayat tarzlarına yakın buldukları için öyle gerçekleşiyor. E, o kılıçla, zorla İslam benimsediler kısmını reddetmediğim, reddediyorum ama hani o savaşı reddetmediğimi benimsemek için birkaç tane örnek özellikle vermek istiyorum. Ee, işte Kuteybe, Kuteybe'nin Türk'ün kellesine yüz dirhem koyması şeyleri anlatılan tarihte, Türk kanıyla öğütülmüş ekmeklerle zaferlerini kutladıkları Arap yöneticilerin, bunlar e, tarihi kaynaklarda rivayet olarak en azından yazan, not edilmiş şeyler.
E, o derece hatta bir zulüm söz konusu ki e, Arap ordularının Türklere yaptığı, Türklerle Çinliler arasında herhalde tarihi çekişmeyi bilmeyen ya da yadsıyamayacak olan yoktur aramızda. Çin hükümdarlarından yardım istemek durumunda kalıyor Türkler. Yani Arap ordularının zulmü karşısında o derece çaresiz hissediyorlar ve o derece e, sıkışmış hissediyorlar kendilerini ki Çin'den e, yardım istiyorlar bu zulüm karşısında. Dediğim gibi e, böyle bir mücadele yönü var Arap iktidarıyla karşı ama İslamiyet'e kitlesel geçiş onuncu yüzyılda, yüzyılın ilk yarısında Kaşgar'da işte o e, Karahanlı Devleti ile ilk Müslüman Türk Devleti dediğimiz Karahanlılarla birlikte Türklerin kendi iradeleriyle kendi ana yurtlarında gerçekleşiyor. Bu kendi iradeleriyle e, tekrar çok sık yapmamın sebebi Sufi dervişlerin orada etkisi var. Sufi dervişler öyle bir İslamiyet e, anlatımında bulunuyorlar ki Türklere ana yurtlarında. Aslında onların Orta Asya'da, aslında o şamanist e, dönemlerinde, o kültürde yaşadıkları hayattan çok farklı bir hayat yaşamaları gerekmiyor. O kültürde yaşadıkları ne varsa onlara anlatılan yeni dinin özünde de o var aslında, aynı şeyler var. Dolayısıyla çok kolay biçimde e, benimsiyorlar. Müslüman oluyor Türkler ama çok ilginç bir şekilde halifeye biat etmiyorlar. Burada bir e, anekdot var yine Abdülkadir İnan'dan. Barak Batır'a e, meşhur sultan, Buharalı hocalar geliyor ve müdahale etmek istiyorlar. Siz şeriata uygun davranmıyorsunuz diye. Barak Batır da diyor ki kelimeyi e, şehadet getiriyoruz, namaz diyorsunuz kılıyoruz, oruç diyorsunuz tutuyoruz, zekat diyorsunuz veriyoruz. Ama on, orada biz İslam'ın bütün şartlarını, gereklerini bize anlattığınız şekliyle yerine getiriyorsak sonrasına karışmayacaksınız. Ondan sonrasında e, biz töreye kuluz. Töre dediği Türk töresi. Türk'ün e, geçmişten gelen zaten ananeleri, örfleri, gelenekleri ve dediğim gibi örtüşüyor İslamiyet'le de. Türklerle Alevilerin tanışmasında çok böyle aslında çok enteresan şeyler var. Böyle başlık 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 söyleyeceğim. Mesela o kadar çok benimsiyorlar ki bu yeni kültürü. Anadolu'da Hazreti Ali'yi, biz Hazreti Muhammed'e de yapıyoruz bunu biliyorsunuz. Hazreti Ali'yi Türkleştiriyorlar mesela neredeyse. Ee, özdeşleşlik kurmaya çalışıyorlar çünkü o derece benimsiyorlar. İşte Satuk Buğrahan Destanı'nda Karahanlı Hanedanı Hazreti Ali'nin soyundan gelenler gibi Seyit olarak anılıyor. Atalar kültünün kapsadığı birçok tasarım Hazreti Ali'ye uydurularak resmediliyor, uydurularak betimleniyor. Ya da işte o Türk ulularına atfedilen ölümsüzlük yine Hazreti Ali'ye de atfediliyor. Evren yaratılmadan önce e, varsayılan iki nur var. Biri yeşil, biri ak. Yeşil olan nasıl Hazreti Muhammed'e, e, Muhammed'le özdeşleştiriliyorsa ak olan da Hazreti e, Ali ile özdeşleştiriliyor. Ve Türkler Hazreti Muhammed'i ve Hazreti Ali'yi güneşin ve ayın ışıkları olarak Asya'da